AK Parti'den bir isim Sayın Mahir Ünal yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
64. Hükümet Kültür ve Turizm Bakanı Kahramanmaraş 27. Dönem Milletvekili Mahir Ünal, NTV ve Aksu TV ortak canlı yayınında gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Ünal, Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'nı seçmesine dair açıklamalarda bulundu.
Şimdi öncelikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bence en büyük kazanımı siyaseti son derece değerli hale getirmesi. Yani her siyasal hareketi, her siyasi topluluğu ve seçmen tercihlerinin ortaya çıkardığı her siyasi partiyi son derece kıymetli ve değerli hale getirdi ki bence bu çok önemli, çok kıymetli bir şey. Buradan baktığımızda şunu söyleyebilirim. Yani hem Sayın Ümit Özdağ'ın yaptığı görüşmeler, hem Sayın Sinan Oğan'ın dünkü açıklamaları demokrasinin ve demokratik siyasetin kıymeti çerçevesinde değerlendirilmeli. Yani Sinan Oğan farklı bir tercihte bulunurken Ümit Özdağ'ın başka bir tercihte bulunuyor olması hem siyasal farklılıkların zenginliği anlamına geliyor. Hem de dediğim gibi her siyasal hareketin kendisini temsil noktasında kendini ifade etmesine zemin hazırlıyor. Sayın Sinan Oğan'ın dünkü açıklamalarında çok kıymetli bir tespiti vardı. O da şu, aslında bu seçim 14 Mayıs şunu da onaylamış oldu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle seçmen yoluna devam etmek istediği mesajını verdi. Yani Millet İttifakı'nın güçlendirilmiş parlamenter sistem teklifini seçmen elinin tersiyle itti ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yoluna devam etmek istediğini açık bir şekilde ortaya koydu.
Öte yandan Ünal, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimlerin ikinci tura kalmasıyla bu durumu referanduma benzetmesine dair de açıklamalarda bulundu.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu 2011'de meclise girdim ve grup başkan vekilliği ile ilk görevime başladım. Doğal olarak siyasi rakibinizi yakından takip etmeniz gerekir. Ben 2011'den beri Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok yakından takip eden bir siyasetçiyim.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun 2011'den bugüne baktığımızda maalesef yemin kriziyle başlayan, önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni gayrimeşru ilan eden, sonra Cumhurbaşkanlığı, bu ülkenin hakimlerini, bu ülkenin mahkemelerini, işte en son YSK'yı gayrimeşru ilan eden ve her an bir meşruiyet krizi çıkaran, tutarlılığı olmayan, fikri takibi olmayan bir siyasal figür olarak görüyorum. Yani siz Cumhurbaşkanlığı adayı olacaksınız ve girdiğiniz ve ikinci tura kalmış bir seçimi bir evet hayır referandumu olarak değerlendireceksiniz. Bu sizin kendi liderliğinizi inkar etmeniz anlamına gelir. Çünkü bu şu demektir. Biz Recep Tayyip Erdoğan'a evet mi hayır mı referandumu yapıyoruz demektir. Yani az önce söylediğim Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliği kaçınılmaz olarak muhalefetin pozisyonunu da tayin ediyor ve seçimin merkezinde Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği duruyor demektir. O zaman aday olarak siz neredesiniz diye sormazlar mı? Bu seçim Recep Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki seçmenin tercihinin seçimidir. Siz bunu referandum olarak nitelendirirseniz kendi siyasal varlığınızı inkar etmiş olursunuz.